Başka bir nokta ise abiler, yine İbn Hacer el-Askalani Hasan-ı Basri'den şunu naklediyor. Diyor ki kalplerin fesada uğraması 6 sebepten dolayıdır. 6 sebepten dolayıdır. Bunu bir nasihat olarak algılayın inşallah. 1. İnsanlar tövbe ederim ümidiyle günah işlerler. Buradaki sıkıntı ne kardeşler? Buradaki sıkıntı şu. Yani Allah Azze ve Celle bağışlar ümidiyle günah işlettiriyor. İşte bu kalpleri fesada uğratan meselelerden bir tanesidir ki Müslüman olan ve ayağa kayan her bir adam mutlaka bunu yapmıştır. Mutlaka. Kim Müslümansa ve kimin ayağa kaydıysa veya mürted olduysa kalplerinin fesada uğramasının sebeplerinden bir tanesi Allah'ın rahmetine güvendirdiler ve günah işlettirdiler. Allah'ın rahmeti evet geniştir, büyüktür, yücedir. Allah kullarını bağışlar ama içten pazarlık yapanları değil. İstemeden işlediğin günahlar, istemeden düştüğün günahları Allah Azze ve Celle bağışlar. Yoksa sen şeytan gibi plan kur, proje kur, de ki nasıl olsa Rabbim affeder, Rabbim gafurdur, rahimdir. Daha tövbe kapısı kapanmadı, daha kıyamet kopmadı, daha şöyle olmadı, daha böyle olmadı. Hani dedik ya, onlar Allah'ın mekrinden emin mi oldular? Oysa Allah'ın mekrinden zalimler, fasıklar, mücrimlerden başka hiç kimse emin olmaz ki. Müslüman her an korkar. Ya o an ölüm gelirse, ya ben günah işlerken ölüm gelirse demesi lazım. İşte budur. Eğer sizler Allah Azze ve Celle'nin bağışlamasına bağlı kalarak böyle yapıyorsanız işte bu sizin kalbinizi fesada uğratır diyor Hasan-ı Basri. İkincisi ise ilim öğrenirler fakat amel etmezler diyor. Kalpleri fesada uğratan meselelerden bir tanesi de budur. İlim öğrenirler, amel etmezler. Bakın kardeşler, vallahi ve billahi zaten biz Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın ümmeti olarak en çok düştüğümüz hatalardan bir tanesi de budur. Gerçekten budur yani. Bakıyorsun adam çok ilim biliyor, çok okumuş ama amel etmiyor. Amel edilmeyen her ilim kıyamet günü hesabı verilecek bir ilimdir ve sırtında bir kamburdur. Kamburdur. Sen o ilimle Rabbine kavuşursan vay haline. Nasıl ki büyük bir parayla Rabbine kavuşursan vay haline ki hesaba çekileceksin o paradan dolayı. Yine büyük bir ilimle Rabbine kavuşursan, onu da amel etmediysen, insanlara anlatmadıysan o zaman da vay haline.
Onun için çok ilim bilmek çok iyi bir şey değildir. Amel edersen iyi bir şeydir. Bununla alakalı seleften çok sözler var. Allah Azze ve Celle nasip ederse onları da ileride nakletmeyi düşünüyorum. Evet. Üçüncüsü ise amel ettiklerinde ihlaslı olmazlar. Yine kalpleri fesada uğratan başka bir şey. Bakın fark ettiyseniz birincisi neydi? Tövbe etme ümidiyle günah işlettirir. Kalbi fesada uğratan birinci. İkincisi ilim öğrenirken amel etmezler. Üçüncüsü amel ettiklerinde ise ihlaslı olmazlar. İşte bu da kalpleri fesada uğratan meselelerden bir tanesidir ki Allah sizi ve bizi ihlaslı kılsın. Vallahi yine bu ümmetin en çok fesada uğradığı meselelerden bir tanesi budur. Allah için yok, insanlar için var. Allah için yok, kullar için var. Bu işte ihlassızlıktır. Bu ihlastan uzak kalmaktır. Kıyamet günü Allah Azze ve Celle bunları insanların yüzüne çarpacaktır. Git kimin için yaptıysan karşılığını o versin sana diyecektir. Her birimizin kendi nefsine şu soruyu sürekli sorması gerektiğini düşünüyorum. Ben bugün cumartesi oraya niye gidiyorum? Bir tanesini söylüyorum ya. Veya ben bugün elime kitap aldım. Bunu niye okuyorum? Ben şimdi Allah'ın huzuruna çıkacağım. Ben neden namaz kılıyorum? Bu soru cevap doğurur. Vereceğin her cevap senin ne halde olduğunu gösterir sana. Ama insanlar kendilerine soru sormayı bile unutuyorlar. O kadar. Allah sizi ve beni ıslah etsin diyeyim. Evet. Dördüncüsü ise kalbi fesada uğratan meselelerden bir tanesi, Allah'ın verdiği rızkı yerler fakat şükretmezler. Gerçekten de bu da böyle. Her birimize sonsuz nimet verildi. Bugün her birimiz Allah'ın bize verdiği rızkı, nimetleri saymaya kalksak sabaha kadar sayamayız. Ve sizden biri Allah için bir gün eline alsın kağıdı, kalemi ve Allah'ın kendisine verdiği nimetleri bir yazsın bakalım. Kaç kitap yazacak? Ne kadar akılları hayrete düşecek? Rabbine karşı ne kadar aciz olduğunu hissedecek. Vallahi hissedecek ya, diyecek ki ben neymişim ya? Ben hiçmişim ya diyecek. O zaman Allah Azze ve Celle'nin bize verdiği nimetler hakkında, rızık hakkında çokça şükredelim. Bana şükredin diyor Allah Azze ve Celle. Yani bizler Allah'a gereği gibi şükretmezsek Allah nimetlerini bizden alır. Eğer şükrederseniz nimetimi arttırırım diyor. Ama küfredersiniz Allah'ın azabı şedittir.
Küfretmek nedir? Küfretmek nedir? Küfretmek, inkar etmektir. Bu gerek dil ile gerek dolaylı yoldan inkar etmektir. Ben bunu kendim kazandım, çabaladım, mücadele ettim, aklımla, fikrimle, kabiliyetimle kazandım dediğin zaman Allah Azze ve Celle'nin nimetlerini inkar etmiş oluyorsun. Bir anlık. Veya Allah Azze ve Celle karşına bir fırsat çıkarttı. Sen o fırsatta o kel, ama ve cildi hasta olan adam gibi Rabbin karşına bir imtihan çıkarttı. Sen o imtihanı kaybettin. İşte gereği gibi şükretmemiş olursun diyebilirim. Beşincisi ise kalbi fesada uğratan meselelerden beşincisi ise Allah'ın taksimatına razı olmazlar. Tamamıyla kaderle ilişkili. Yani Allah Azze ve Celle bir kula ilim vermiş, para vermiş, mal vermiş, güzellik vermiş. Ya bende niye yok? Bu zaten bir öncekiyle ilişkili. Gereği gibi şükretseydi bu baba gerek bile kalmazdı. Ama gereği gibi şükretmeyen bir adam otomatikmen artık haset ediyor. Başkalarının elindekine haset ediyor. Bende niye yok diyor, bende. Allah vere vere bu adama mı verdi diyor haşa. Yani bu adamın parası var, bu adamın arabası var, bu adamın işleri tıkırında, bana niye vermiyor? Halbuki biz ne dedik? Kader şudur ki Allah'ın yazgısına razı olmaktır. Allah sana hastalık mı verdi? Razı ol. Rastgele gelmedi ki. Biz tesadüfe inanan insanlar değiliz ki. Biz her şeyin bir kitapta yazıldığına inanan insanlarız. Ayağımıza batan her iğne, kafamıza çarpan her kapı, her duvar, hepsi Allah'ın izniyledir diyoruz yani. Buna inanan bir insanın Rabbinin kendisi için takdir ettiği meselelerde razı olması lazım. Eğer razı olmazsan işte bu kalbi fesada uğratır ki bizden önceki sapık fırkaların o kötülüğe düşmelerinin sebeplerinden bir tanesi buydu. Dediler ki olmaz böyle şey. Biz her şeyi Allah'a nispet edemeyiz. Biz her şeyi Allah'a havale edemeyiz dediler ve kaderi inkar ettiler. Biz kendi fiilimizi kendimiz yaratırız dediler ve inkar ettiler. Halbuki biz diyeceğiz ki hayır da Allah'tan, şer de Allah'tan. Zaten kadere iman da budur. Gereği gibi iman eden bir insan Rabbinden gelenlere razı olur diyebiliriz. Altıncısı ise kalbi fesada uğratan altıncı mesele ise ölülerini defnederler fakat ibret almazlar diyor Hasan-ı Basri. Yani her gün ölüleri defnediyoruz. Haberlerde izliyoruz, insanlar öldü diyorlar. Şöyle bir sel felaketi oldu, yüzlerce insan öldü. Şöyle bir deprem oldu, yüzlerce insan öldü. En yakın akrabalarımız ölüyor, gidip gömüyoruz. Sanki biz oraya hiç uğramayacakmış gibi davranıyoruz.
Ölülerini defnederler ama ibret almazlar diyor Hasan-ı Basri. Altıncı kalbi fesada uğratan meselelerden bir tanesi. Yani bunun zıttı nedir? Demek ki ölümü çok tefekkür etmek lazım. Çok düşünmek lazım. Sen ölümü düşünürsen, tefekkür edersen zaten bir önceki babların her birini ne yaparsın? Anlarsın. Çünkü ölüm var diyorsun. Mizan var diyorsun. Sırat var diyorsun. Cennet var diyorsun. Cehennem var diyorsun. Bunlar hepsi ölümü tefekkür etmekle ilişkili bir şey. Ama maalesef ölü yıkayıcı bile bir gün öleceğini hiç düşünmüyor. Gidip faizle para alıyor. Ölü yıkayıcısı ya. İmam ya imam. Adamın işi cenaze namazı kıldırmak. Her gün gidip cenaze namazı kılıyor ama adam dinini satıyor. 3 kuruşa 5 kuruşa adam dinini satıyor. Bu adamın kalbi fesada uğramayacaksa kimin kalbi fesada uğrayacak? Her gün insanları gömüyorsun. Bir gün sen de oraya gireceksin. Sen de Rabbin huzuruna çıkacaksın. Allah Azze ve Celle senin yaptıklarını da sana haber verecek. Hiç düşünmüyor musun? Ve kardeşler gerçekten bu böyledir. Biz insanoğlu o kadar nankör varlıklarız ki yani kabrin önünde bile evimiz olsa belli bir süreden sonra kalp artık buna alışıyor. Sıradanlaşıyor hiç. Halbuki kabirlerin yanından geçen insanların ölümü çokça tefekkür etmesi ve bir gün bizim de bunlarla karşılaşacağımızı düşünmesi gerekmektedir. Allah Azze ve Celle sizi ve beni Hasan-ı Basri'nin bu nasihatlarından faydalanan kullarından eylesin diyelim.
Videolarımızı beğenin, paylaşın ve kanalımıza abone olun. Bu şekilde sizler de tevhid davetinin yayılmasına katkıda bulunabilirsiniz.